Herkese selamlar, ben PapyrusTer. Uzun zamandır çekmemiş olduğum bir seriyi devam ettirmek istiyorum. Bu yüzden yine U T şunu yaparsam bu olur, bunu yaparsam şu olur serisine devam ediyorum. Öncelikle bu arkadaşı altı ay beklettiğim için özür dilemek istiyorum. Yine de söz verdiğim gibi en çok like alan yorumu aldım ve onu yapacağım şimdi. Eğer sorularınız olursa açıklamaya ve yorumlara koyacağım linkten sunucuma gelebilirsiniz. Her şeyi sorabilirsiniz, istediğiniz her şeyi. Şimdi ise iyi seyirler. Evet, ilk önce yapmamız gereken şey Napstablook'u öldürmek. Şimdi burada göreceğiniz gibi durumumdan T P'm falan sıfır, seviyem her şeyim sıfır. Şimdi ise savaşalım hadi. İlk adımımızı yaptık. Şimdi sıradakine geçelim. Evet, bunu da hallettik. Gördüğünüz gibi yine bir T P'mizi aldık. Bakalım şimdi Sans ne diyecek bize. Hem Napstablook'u hem de So Sorry'yi öldürmeme rağmen T P bir var diye gözüküyor. Normalde mantıken sıfır olması gerekir.
Evet, Sans'ın tepkisi ilginç bir şekilde hiç değişmedi, tepki falan vermedi. Yine her zamanki yaptığım gibi çıkıp bir daha gireceğim, bakalım değişecek mi? Kolaylık olması için aynı konuşmalar kısmını hızlandırıyorum. Gördüğünüz gibi ikisini de öldürmemize rağmen bir tanesini öldürmedik diye saydı ki bu büyük ihtimal Napstablook, çünkü Napstablook başta bize diyordu ki hayaletleri öldüremezsin diyordu. Ondan sonra eksi bir T P veriyordu. Demek ki verdiği eksi bir T P hiçbir şey ifade etmiyor. Hayalet olduğu için onu öldüremedik. Sadece So Sorry'yi öldürdük diye sayıyor. Buradan sonrasında da zaten normal son oluyor. İyi son olmuyor. Ben baktım, izlemenize gerek yok. O yüzden keseceğim oraları. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.